Merhaba arkadaşlar. Bugün mutfak sırlarında perde pilavı var. Perde pilavımız için bize gereken olan malzemeler nelerdir? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk önce pilavımız tane tane olmuş, hiç yapışmıyor. Bunun için özel pirinç seçmek gerekiyor. Ben basmati pirincini kullanmışım pilavımız için. Pilavımızın içinde olan malzemeler neler, nelerdir? Kestane var, kuru üzüm var, kuzu eti var. Bir de e, soğanı küçük küçük halka halka doğrayıp bütün bu malzemelerle beraber birlikte kavurmuşum. Bir tek kestaneni ayrı olarak haşlamışım ve onun kabuklarını temizleyerek ayrıca pilavımızın içine ilave etmişim. İlk önce gördüğünüz gibi sıcak suda biraz tuz ekleyerek pirincimizi suda ıslatalım. Sonra e, ocağımızın üzerine su koyup kaynatıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra pirincimizi güzel bir şekilde yıkayarak suyumuzun içine ilave ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde pirincinizi e, e, mesela karıştırabilirsiniz. Hiç e, rahatsız olmayın ki ezilir falan olur falan olur. Hayır, ezilmiyor. Suyumuz kaynıyor gördüğünüz gibi ve pirincimiz de pişmek üzere. Pirincimizi ben aş süzende süzdüm. Şimdi ayrıca bir kabın içine boşaltacağım. Bakın arkadaşlar ne güzel alınmış. Hiç yapışmamış, ezilmemiş güzel bir pirinç alındı. Şimdi iç kısmına geçelim. İç kısmı için bize gereken olan malzemeler kuzu etidir. Kuzu eti ile beraber soğanı halka halka doğradım ve tereyağında her ikisini şimdi kavuruyorum. Bir tarafta da kestanem kaynıyor. Kestanem kaynadıktan sonra kabuklarını soyup ayrı bir kenara bırakacağım. Soğanımız pembeleşene kadar etle beraber kavuruyorum. Kavurduktan sonra ise kuru üzüm üzerine ilave edeceğim. Kuru üzümü de ilave ederek bütün malzemeleri güzel bir şekilde kavuruyorum. Biraz tuz ilave ettim, biraz kırmızı biber. Sonra da arkadaşlar birazcık etimizin suyundan, çünkü etimizi önceden haşlamıştım ben. Etimizin suyundan iç kısmına ilave ediyorum. Yemeğimizin hazırladığımız iç harcına ilave ediyorum. Bir kenarda da gördüğünüz şekilde tenceremi yağlıyorum içini tereyağıyla. Çünkü ben perde pilavı hazırladığım için bana gördüğünüz gibi arkadaşlar hazır yufka gerekiyor. Bu yufkayı kendiniz de yapabilirsiniz. Önce tenceremin içini güzel bir şekilde yağladım. Yağladıktan sonra ise yufkamı yerleştiriyorum. Yufkamın her tarafını da yağlayacağım aynı şekilde. Yufkamın içini, kenarlarını, dışını yağlayacağım ki yapışmasın, aynı zamanda çıtır çıtır olsun. Gördüğünüz gibi yufkamın da her tarafını yağlıyorum. Tereyağıyla yağladıktan sonra üzerine şimdi gördüğünüz gibi içine tenceremizin içine pilavımızı yavaş yavaş boşaltacağım. Önce bir hisse pilavımı tencerenin içine boşalttım.
Önce bir hisse pilav ilave ettim tencerenin içine ve yayıyorum bütün tencerenin iç hissesine. Ondan sonra hazırladığım harcı, yani etli bu harcı e, pilavımızın üzerine döküyorum. Döktükten sonra da onu da aynı şekilde tencerenin içine yayıyorum ki pilavımızın bütün üstünü tutsun. Ve üzerine yeniden pilav ilave ediyorum. En sonda arkadaşlar ben kestanemi ilave edeceğim. Pilav ilave ettim. Pilavdan sonra kestanelerimi pilavın üzerine yerleştiriyorum. Arkadaşlar pilavın e, suyuna tuz da eklersiniz ki, yani tadına bakarak tuz ekleyin ki pilavımız e, güzel alınsın. Aynı zamanda önceden de tuz eklemiştim ki pilavım ezilmesin. Bu da pilavın e, ezilmemesi için bir e, bu da pilavın ezilmesi, ezilmemesi için bir yöntemdir. Bütün pilavımı ve e, pilavım için hazırladığım iç harcını ilave edeceğim. E, ettim hatta arkadaşlar ve şimdi pilavımın e, bakın e, ora e, tencerenin içine serdiğim yufkanı bütün yağladım. Üzerinde örterek üzerinde yağladım. Şimdi fırına gitti. Fırında alt üst kızardıktan sonra tavamı geri alıyorum. Tenceremi geri alıyorum daha doğrusu. Bakın arkadaşlar, pilavımız artık hazırdır. Hepimize afiyet olsun. Hiç pilavımız ezilmedi, yapışmadı. Hepimize önceden afiyet olsun bir daha. Kanalımızı izlemeyi, aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.